Ethereum'da an itibariyle majör direnç geçilmiş vaziyette ve dört bin üç yüz dolar seviyeleri zorlanıyor arkadaşlar. Şu an destek bölgemiz dört bin dolar seviyeleri Ethereum'da ve sıradaki hedefimiz ise A T H, yani beş bin dolara doğru adım adım Ethereum ilerleyişini sürdürüyor. Piyasada özellikle altcoin'leri etkileyebilecek çok önemli sinyaller elbette var. Tabii ki başlıkta da söylemiş olduğumuz gibi altcoin'ler Ethereum'u ne zaman takip edecek sorusunu videomuz içerisinde detaylı bir şekilde bulacaksınız. Aşama aşama ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu bağlamda videonun tamamını izlemeniz sizlerin faydasına olacaktır. Çayınızı kahvenizi aldıysanız ve videomuza bir beğeni bıraktıysanız isterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Spot Bitcoin E T F'lerinin ardından Spot Ethereum E T F'lerine yoğun miktarda talebin gerçekleştiğini söylememiz mümkün. Bitmine diye bir şirket var biliyorsunuz ve bu şirket tıpkı MicroStrategy gibi Ethereum balinası şirketler bazlı olarak olma yolunda ilerliyor ve yaklaşık dört nokta dokuz milyar dolar değerinde Ethereum varlığı bulunmakta. Bu arada bunların total karşılığı bir nokta on beş milyon Ethereum ediyor arkadaşlar. Ve yine önceki gün bu varlıklara toplamda üç yüz on yedi bin Ethereum eklediğini açıkladılar. Bu da Ethereum'u yukarıya doğru pompalayan önemli datalardan bir tanesi oldu. Tabii ki genel şirket hareketlerine baktığımızda Bitmine'la birlikte özellikle Spot Ethereum E T F'leri yoluyla büyük bir alımın gerçekleştiğini söylememiz lazım ve Ethereum bu yolla yukarıya doğru hızlı bir şekilde ilerliyor. Tabii ki kriptoda boğa sektörünün aşama aşama ilerlediğini bilmekteyiz. Bitcoin, Ethereum sonrasında belli başlı senaryolar vasıtasıyla ilerliyoruz. Bunları da birazdan detaylıca göstereceğiz ama şu an ikinci safhayı derinlemesine yaşadığımızı söylemek isterim. Tabii burada şunu değerlendirmek lazım arkadaşlar. Sadece altcoin'lerde pozisyon alıp diğer bu aşamaları kaçırmamak lazım. Bitcoin sezonunda Bitcoin, Ethereum sezonunda eğer Ethereum'un büyük güncelleştirmeleri varsa ve bu ikinci aşamaya doğru hızlı bir şekilde ilerliyorsak Ethereum'da bulunmak ve bunun sonrasında trendleri takip ederek altcoin'lerde daha fazla bloklar oluşturmak tabii ki küçük yatırımcıların özellikle çok büyük faydasına olacak bir durum. E T F'leri bir analiz etmek istiyorum. A B D tarafından henüz veriler gelmemiş vaziyette. Tabii ki benim videoyu çekmiş olduğum saatler itibariyle, fakat Cuma günkü verilere baktığımızda büyük oranda volümler oluştuğunu söylememiz lazım. Bununla birlikte Spot Ethereum E T F akışlarında ayın dördünde büyük çıkışlar gerçekleşmişti. Fakat sekizinde baktığımız zaman tekrardan momentumun yukarıya doğru kaymaya başladığını ve Ethereum'a akışın hızlı bir şekilde devam ettiğini söylememiz kesinlikle şart arkadaşlar. Bunlar da işte biraz önce bahsetmiş olduğum gibi büyük şirketlerin Ethereum'a olan talebinden hızlıca gerçekleşmekte. Şimdi videonun başında da dedik aşamalar. Burada birinci aşamamız Bitcoin'di. Bu meşhur bir tablo arkadaşlar. Yani biz paylaşıyoruz fakat sadece bize ait olan bir tablo değil. Bu globalde artık meşhurlaşmış.
Kriptoda boğa sektörünün dört aşaması başlığında bulabileceğiniz bir şablon diyebiliriz. Bu şablona göre ki boğa analizlerine baktığımız zaman gerçekten uyan bir durum. Bitcoin evet öncelikle arşa çıkan, rekorlar kıran bir seviye içerisine giriyor. Bu aşamada Ethereum'a da ufak ufak paralar giriyor. Fakat Bitcoin gibi bir yükseliş göremiyoruz. Birinci aşama bu. Ama ikinci aşamaya geldiğimizde Ethereum'un Bitcoin'den çok daha iyi bir performans gösterdiğini sergilememiz lazım. Şimdi burada çok iyi performanstan Bitcoin'in fiyatını veya Bitcoin'in piyasa değerini geçeceği anlamını çıkartmamak lazım. Mesela işte bir hafta boyunca Ethereum yüzde on, yüzde yirmi ilerlerken Bitcoin yüzde iki, yüzde üç ilerlemiş oluyor. Bu durumda da işte Ethereum çok daha iyi bir performans göstermiş oluyor. Bundan bahsediyorum. Ve son dönemlere baktığımızda, özellikle son birkaç haftalık periyoda baktığımızda Ethereum'un tam olarak böyle bir şey yaşadığını söylememiz mümkün. Bitcoin yataya bağladı. Ethereum yukarıya doğru pumplanıyor. Ethereum özellikle şirketler bazlı olarak benimseniyor ve bu da yükselişin çok daha kalıcı olabileceğinin sinyallerini bizlere veriyor. İşte bu aşamadan sonrakiler önemli. Üçüncü aşama ve dördüncü aşamalarımız burada Ethereum'un çok çok daha hızlı ilerlemesiyle birlikte artık altcoin'lerin devreye girmesini göreceğiz ki bu muhtemelen Ethereum'un A T H yolculuğundan sonra, yani beş bin dolar seviyelerini geçmesinden sonra yaşanacak bir olaydır diye tahmin etmekteyim. Tabi bu olaylar yaşanırken arada trendler kaynama ihtimali var. Bunları yeri gelmişken hatırlatmış olalım arkadaşlar. Nasıl trendler? İşte meme coin sezonu olabilir, DeFi, R W A, yapay zeka gibi kategorilerin ön plana çıkmış olduğunu, hatta biz bu kategoriler içerisinden bazı projelerin piyasayı pumpladığını ve burada Ethereum'un dışında bir hareketlilik olduğunu, yeni trendlerin başladığını görebiliriz. Bunların işte hepsine hazırlıklı olmak lazım. Zira bahsettiğimiz bu unsurların tamamı kriptoda boğa piyasasının dinamiklerini yansıtan en önemli unsurlar arkadaşlar. Bu Ethereum yükselişinden sonra, yani üçüncü aşamadan sonra tam anlamıyla altcoin sezonuna doğru girmiş olacağız. Teknik olarak bu döneme gelene kadar bunları yaşamış vaziyetteyiz arkadaşlar. Artık altcoin sezonu geldiğini de nasıl anlayacağız? Tabii ki altcoin sezon endeksi bizlere bir şeyler söyleyecek. Birazdan onu da anlatacağım. Bunların dışında çok büyük parabolik yükselişler görmemiz gerekecek. Bu durumda Ethereum'un belki de böyle yedi bin beş yüz on bin dolar bantlarına doğru hızlı bir şekilde ilerlemesiyle gerçekleşme potansiyeli tabii ki taşıyabilir. Zira üçüncü aşamaya geldiğimizde de Ethereum'un parabolik yükselişler yapması gerçekleşecek. Şimdi Ethereum'daki parabolik yükselişler artık geçmişteki gibi değil. Yani böyle on x, beş x falan beklememek lazım. Ethereum'un piyasa değerine baktığınız zaman neredeyse beş yüz milyar dolarlık bir piyasa değerinden bahsediyoruz. E burada da biraz gerçekçi bakmak gerekir diye düşünüyorum. O yüzden böyle daha gerçekçi rakamlar söylemek mantıklı olacaktır. Biz bu bahsettiğimiz X'li rakamları daha çok altcoin sezonunda aramalıyız ki yani projenin piyasa değeri yüz milyon dolar veya çok iyi bir projedir bir milyar dolardır ama bunun beş x yapma ihtimali çok daha fazladır. İşte bu tarz şeyler çok daha gerçekçi olacaktır ve dördüncü aşama dediğimiz altcoin sezonunda çok büyük parabolik yükselişler gelmeye başladığında anlayacağız ki artık kar realizasyonuna girme dönemine geldik. Bakın dördüncü sezonda satın alma sezonu değil, burada satma sezonu olarak bakmak lazım. Bu sezonlar içerisinde neler yaptık? Bunları check etmek lazım. Yani bu hayatımızda olacak. Bitcoin sezonunda Bitcoin'e yoğunlaşmak, Ethereum'da Ethereum'a yoğunlaşmak. Üçüncü aşamaya geldiğimizde Ethereum'da belki bir kısmını boşaltmak, altcoin'lerde bazı kademelere eklemeler yapmak ve dördüncü sezona geldiğimizde de artık altcoin'lerden çok daha fazla kurtulma yoluna gitmek, küçük yatırımcıların maksimum seviyede kar realizasyonu yapmasını sağlayacak önemli bir planın aşamaları olacaktır. Tabi altcoin'lerin Ethereum'u takip edebileceği seviyeye gelene kadar A B D Merkez Bankası'nın parayı ucuzlatacağı dönemleri de göreceğiz. Bu dönemlerde geçmiş sezonlarda Bitcoin'in neler yaşadığını, piyasalara neler yaşattığını anlarsak bu saatten sonra neler yaşatacağını da daha iyi çözümleyebiliriz arkadaşlar. Bakın mavi çizgimiz Fed'in faiz oranları, beyaz çizgimiz ise Bitcoin'in fiyatı. Geçmiş verilerin çoğuna baktığımız zaman tabii ki teknik olarak da faiz indirimleri demek paranın ucuzlaması anlamına gelecek. Paranın ucuzlaması da özellikle arzı kıt varlıkların çok daha fazla değerli hale gelebileceğini bizlere gösterecek arkadaşlar. Bu bağlamda faizlerin aşağı doğru ivmelenmesi Bitcoin'in ve türevlerinin yukarıya doğru pompalanmasını ve dolayısıyla altcoin'lerin Ethereum'u takip etme ihtimalini çok daha fazla artıran bir teknik ibare olacaktır. Bu sezona doğru da ilerleyişimizi görüyoruz. Yani faiz indirim senaryosu önümüzdeki aylarda gerçekleşecek arkadaşlar ve artık bu süre gelme potansiyeli taşıyor. Zira iki bin yirmi altının ikinci çeyreği sularında artık buradaki Fed yöneticilerinin, Powell'ın görev süreleri sona gelecek ve çok daha büyük muazzam şeyler olacak. Yani oraya Trump tarafı kendi adamlarını koyduğu zaman, kripto sever adamlarını, faiz indirim seven adamlarını koyduğu zaman piyasalarda neler yaşanabilir? Varın siz hayal edin. Sizlere bir video yapmıştım. Neden altcoin'lerde, kriptoda iki bin yirmi altı yılı çok fazla önemli diye, o videoyu da tekrardan izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi altcoin'ler sezon indeksine geldiğimizde yine bir soğuk bölge içerisinde bulunuyoruz. otuz dokuz seviyelerindeyiz. Bunun en önemli sebebi tabii ki Ethereum'un kendi başına yükseliş sergilemesi. Ethereum'a büyük oranda iştahın olması. Bitcoin'e dahi bu iştah şimdilik yok arkadaşlar. Bu bağlamda da altcoin'lerde bir geri çekilme, bir dominasyon kaybı gözlemlemekteyiz. Bu aslında altcoin'ler için kötü gibi gözükse de İyi bir sinyal. Sizlere biraz önce göstermiş olduğum aşamalar kısmına baktığınızda evet, Ethereum'un güçlenmesi altcoin'ler için muazzam bir olay. Zira Bitcoin güçlenmesi Ethereum için muazzam bir olay olduğu gibi şimdi de benzerini yaşıyoruz. Bu aşama geçtikten sonra aynı şeyleri altcoin'ler için de konuşmaya başlayacağız arkadaşlar. Bence bu tarz dönemler, bu tarz bölgeler altcoin yatırımcıları için özellikle major, yani ayağı yere sağlam basar, böyle saçma sapan meme tokenlardan falan bahsetmiyorum. İş yapan, sağlam basan ekiplerin oluşturmuş olduğu projelerden bahsediyorum. Bunlar için önemli dönemler, ucuz dönemler olduğunu tabii ki dile getirebiliriz kendi çapımızda. Peki grafik analizlerine geçelim. Kripto toplam piyasa değeri grafiğine baktığımızda bugün dört trilyon dolar seviyelerinin üzerine pompaladık arkadaşlar ve şu an tekrar üç nokta doksan üçe geri çekilmiş vaziyette. Günlük baz olarak teknik destek bölgesi bulunuyor bu bölgede. Unutmayalım, teknik desteğin altında kapatmak biraz daha fiyatları geri çekme potansiyeli taşımakta. Şu an biraz birkaç siyasi gerginlik var aslında. Trump konuşmalar yapıyordu ben bu videoyu çektiğim saatlerde. Putin'e falan sallamaya başlamıştı. Alaska'da görüşmeler olacak. Bunların sıcaklığından kaynaklanan piyasa hareketlilikleri olarak değerlendirebiliriz buradaki hareketlilikleri, ama genel gidişata baktığınız zaman şimdilik herhangi bir problem yok. Ethereum sezonu on modunda diyebiliriz. Şimdi çok önemli bir bölgedeyiz. Bitcoin dominasyonu major diye bahsetmiş olduğumuz trendin altına doğru kırmış vaziyette haftalıkta. Bu da şu anda altmış nokta seksen beşin alt bölgesinde Bitcoin dominasyonunun Ethereum'a ve altcoin'lere yenik düşeceğini bizlere gösterir. Teknik desteğimiz altmış nokta yirmi, sonrasındaki hedefimiz elli dokuz seviyeleri olarak gözüküyor yüzdesel bazlı olarak arkadaşlar. Tether dominasyonunda kan kaybı devam. Teknik destek şimdilik yüzde dört nokta on bir, fakat ana hedefimiz yüzde üç nokta yetmiş beş seviyeleri olarak karşımızda bulunuyor. Ethereum'a geldiğimizde major major yükselişler olduğunu söyleyebiliriz. Direnç bölgemiz şimdilik yüzde on üç buçuk seviyeleri. Buradan biraz kafamızı kaldırıp ana hedef seviyesi neresi diye baktığımızda tam olarak yüzde on yedi nokta otuz seviyeleri olarak gözüküyor. Şu düşen trendin direnci birazcık belki uğraştırabilir. Bu da yüzde on altı nokta elli beş, fakat ana hedef yüzde on yedi nokta elli seviyeleri ortalama arkadaşlar. Sonrasını tekrardan gözlemleyeceğiz. Tabii ki çok çok daha üstte bir direnç bölgesi var. Ethereum'da yüzde yirmili seviyeler. Artık o Ethereum'da bahsettiğimiz on bin dolar rakamlarının konuşulmaya başlayacağı seviyelerdir herhalde buradaki Ethereum dominasyon bölgesi. Bu bağlamda önemli bölgelerdir. Bunları ara ara takip edip güncellemeye devam edeceğiz. Bitcoin'de yüz yirmi iki bin dolar seviyelerine vurduk arkadaşlar. Şöyle düşen bir yapı vardı. Önceki gün buranın üzerine attık. Fakat şurada da bir direnç var yüz yirmi bin dolar seviyesinde. Bunun üzerinde kalması lazım. Yani haftaya bir başlangıç yaptık. Bu yüz yirmi bin dolar seviyelerinin üzerinde ilerlemesi bir sonraki pazara kadar önemli olacak. M A C D'de yeşil sinyaller yanmaya başladı. R S I kendisini düzeltmeye başladı. Özellikle yüz yirminin üzerindeki haftalık kapanışlar piyasanın çok daha canlı, çok daha dinamik ilerleyebilmesi açısından oldukça önemli diyebiliriz. Fakat bir şey göstermek isterim ki bakın Bitcoin'de tepeler ama M A C D'de ve R S I'da tepeler aşağı doğru ilerliyor. Bu çok da hoşumuza giden bir teknik görüntü değil, bir dipnot olarak söylemiş olalım. Yani negatif uyumsuzluk günlük bazlı olarak karşımızda duruyor şimdilik. Takip edelim, ne olur ne olmaz, teknik destek bölgelerinde çok fazla oyalanmadan bu bölgeleri takip etmekte fayda var. Teknik desteğimiz o yüz yirmiden sonra eğer kırılım gelirse yüz on beş bin dolar, yüz on altı bin dolar seviyeleri olarak yakınımızda durmakta. Evet, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekleriz. Ve elbette burada anlatılanlar herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi içermemektedir. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.